Evet, Dursunbey'de bir kapalı otopark. Dursunbey'de kapalı otopark maceramız oldu. Evet, burada otopark park edecek yeri aradık. Bayağı bir süre aradık aradık park yeri. Sonra bir de baktık karşıda otopark var. Evet, otoparkı gördük. Ancak bu otopark girdik, bir arabacı, aracın arkasından giriş yaptık. Abonelik sistemiyle çalışıyormuş. Abone olunursa giriş oluyormuş ve girdik, çıkamadık. Sonra zabıtadan, belediyedeki zabıtadan eee, müsaade aldık. Açtılar sağ olsunlar kapıyı. Yani bilginiz olsun. Kapalı otopark var diye girdiğinizde çıkamayabiliyorsunuz. Abonelik sistemi var. Kapı açılmıyor. Yine de güzel. Güzel bir sistem.